Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime Şimdi ben neredeyim sen nerede Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme Şimdi ben neredeyim sen nerede Dışarıda kar yağıyor benim içime yağmur Ağlama göz bebeğim biraz daha dur Yüreğine basa basa içimden yar gidiyor Ağlama iki gözüm biraz daha dur Ay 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 Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim sen nerede? Söyle söyle değmeden yüreğime söyle gökyüzüne o nerede söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme söyle gökyüzüne o nerede söyle yağmur söyle değmeden yüreğime söyle gökyüzüne o Ay doğmadan düşmesin yaş gözüme söyle. Söyle baksın gece dağlardan hasretime söyle bilmez sende o nerede Söyle baksın gece dağlardan hasretime söyle bilmez sende